Bu ev temizlenmeyle de temizlenmez ki ya. Vay vay.
Ümran Hanım.
Buyurun hanımefendi, benim.
Ben aslında üniversite mezunu biri bakmıştım.
Evi temizletmek için mi?
Hayır, oğlumla ilgilensin diye.
Ha.
Neyse. Seni Ayşegül çok methetti. Bir hafta deneyelim. Sonra gerisine bakarız.
Tabii hanımefendi, siz nasıl uygun görürseniz.
Yani işte ortalığı siler süpürürsün. Yemeğe yardım edersin. Aa, en önemlisi Hasan Yağmur. Altını değiştirirsin. Kıyafetlerini yıkarsın. Yatağını yorganını temizlersin.
Tamam hanımefendi, hiç sorun olmaz.
Songül Hanım desen yeter.
Tabii. Sigorta yapacak mısınız?
Çüş. <laughs> Ne sigortası, fabrika mı burası? Anladın değil mi? En önemlisi Hasan Yağmur. Gerisi zaten olur.
Tamam.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Aldın mı sonucu?
Maalesef çocuk sizden değil. Çocuk sizden değil.
İn arabadan. Sakın.
Merak etmeyin, kimseye söylemem, söz veriyorum. İsterseniz şehri de terk edebilirim.
Çeneni sıkı tut yeter.
Abi ocağıma incir ağacı diktin.
Doldur şunu, doldur.
Aferin. Şimdi de yalnız kovboy mu oldun? Nasılsın?
Gibi.
Niye?
Çünkü bir hayatım var.
Mete, Bahri Umman'ın avukatı gelmiş. Seni görmek istiyor. Oğlum ne işi var bunların burada? Başımızı belaya mı sokacaksın?
Gürcan, sakin ol. Buyurun Sema Hanım.
Haber vermeden geldim. Kusura bakma.
Önemli değil. Buyurun oturun.
Mete Bey, barodan biri sizi arıyor, acilmiş.
Efendim? Tamam. Efendim?
Mete, duyduğum doğru mu?
Ne duydunuz?
Bahri Umman'ı sen çıkarmışsın içeriden.
Evet, öyle bir şey oldu.
Poyraz. Zor zamanlardan geçiyorsun. Seni anlıyorum. Endişe ediyorum senin için. Birkaç kere aradım. Açmadın telefonu. İyi misin?
İyiyim. Kötüyüm. Seni neden ilgilendiriyor ki?
Neden ilgilendiriyor bilmiyorum ama ilgilendiriyor işte.
Ayşegül bak ben düşündüm. Sen haklısın.
Elbette haklıyım. Hangi konuyu kastettin?
Ben var ya ben. Ben aynı senin dediğin gibi bir kara deliğim ben. Yanımdan yöremden geçen herkesi içime hapsedip boğuyorum ben. Vebalıyım ben kızım, vebalıyım. Kaç git kurtar kendini.
Ben kaçmıştım zaten. Sen tutup getirdin beni hatırlarsan.
Tamam işte sana söz. Söz veriyorum bir daha gelmeyeceğim. Söz. Git şimdi.
Manyaklaşma. İster giderim ister kalırım. Sana mı soracağım?
Sorma zaten.
Sormuyorum zaten.
Tamam bak bir daha benim yüzümü görmeyeceksin. Ben de sana yardımcı olacağım. Al bak, bak, bak. Bunu sen uyurken gizlice evine girip üstünden aldım ben. Sırf üstünde kokum var diye. Sırf senden bir parça diye, seni unutmayayım diye. Al bak, al. Görüşmeyelim bir daha.
Mete, seni sevdiğimi bilirsin ama yanlış sularda yüzüyorsun. O davadan uzak dur, yoksa başın çok ağrır.
Uyarınızı dikkate alacağım efendim. İyi günler.
Aferin abi. Aynen böyle devam et.
Saklamana gerek yok. Bize yardım ettiğin için başının belada olduğunu biliyorum.
Önemli değil.
Bak, bu senin sandığın kadar basit bir şey değil. Arkasında çok kötü kokular var. Ve daha da büyüyecek. Bu işten uzaklaş. Ben artık dışarıdayım, ben hallederim.
Duruşmanın olduğu gün tehdit edildim. Adam gayet ciddi görünüyordu.
Nasıl bir adamdı?
Kır saçlı, hafif göbekli, 1.75 boylarında.
Bu adam mı?
Ta kendisi.
Görüşmeyelim bir daha.
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Takarım Mete'yi koluma. Bakarım hayatıma ya. Oh ne güzel. Adam zengin, adam başarılı, adam belli ki sportmen, adam yakışıklı. Başı belaya da girmez. Prensesler gibi yaşatır seni, prensesler gibi. Kaçırma bu fırsatı. Senin de niyetin var zaten ya. Vicdan yapma diye söylüyorum.
Sen ne gerizekalıymışsın, sen ne öküzmüşsün. Nereye gidiyorsun? Poyraz kaçma, nereye?
Bir daha bu adamı görürsen bana hemen haber ver, olur mu? Biz onun peşindeyiz.
Olur. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sema Hanım, son bir şey soracağım. Sizce Ayşegül ve Poyraz ilişkisi ne durumda? Ayrıldılar mı? Ya da daha açık sorayım. Ayşegül'le bir şansım var mı?
Ayşegül'ün kafası bu aralar biraz karışık.
Anladım.
Mete, Ayşegül yolunu kaybetmek üzere. Eğer bir haritan varsa şansını dene derim ben.
Ne oldu canım? Şimdi de sert adam mı oldun? Canın yandı diye bütün dünyaya posta koymaya mı başladın? Bana bak bana. Ben de kaybettim sevdiklerimi. Ama böyle yapmadım.
Ne diyorsun Ayşegül? Ayrıldık dedin, ayrıldık. Bitti dedin, bitti. Neyin kavgası artık bu?
Ne öyle Mete falan çirkin imalar?
Yani ne bileyim. Öyle tatilinizi bölünce rahatsız hissettim yani kendimi.
Bak hala ya.
Ne yapıyorsun be?
Konuş. Konuş, konuş. Konuşsana, beklemesin adam, ayıp olur.
Bak Poyraz, delirtme beni. Beni çıldırtma.
Delir bakalım bir ne ol. Bir delir bakalım ne olacak. Hadi. Konuş, bekliyor bak adam.
Alo, Ayşegül beni duyuyor musun?
Alo Mete.
Selam. Umarım rahatsız etmedim.
Yok yok, dinliyorum seni.
Yarın sabah kahvaltı edebilir miyiz? Sana anlatacağım bir şey var.
Kahvaltı mı? Akşam yemeği yiyelim istiyorsan.
İşte bu be.
Olur. Seni saat 8'de evden almam uygun mudur?
Süper. Saat 8'de bekliyorum o zaman.
Tamam.
İşte bu.
Oldu mu? Rahatladın mı?
Oldu. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Yaza düğün inşallah.
Allah senin belanı versin.
Hepsi manyak bunlar.
Geri zekalı. Hasta, ruh hastası. Adama da akşam yemeği dedim ya.
Ne yapıyorsun oğlum Poyraz? Ne yapıyorsun? Çıldırdın mı oğlum sen?
Gitmesen de ayıp olur.
Uf. Evet çıldırdım. Var mı itirazın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.